Ankara'nın gündemi oldukça yoğun. ABD Başkanı Trump'ın Suriye özel temsilcisi James Jeffrey Ankara'da. Şimdi muhabir arkadaşımız Gürkan Demir var telefon hattımızda. Gürkan merhaba. Jeffrey Ankara'da hangi temaslarda bulunacak? Kimlerle görüşecek? Ajandasında neler var? Seni dinliyoruz.
Evet Erkan, James Jeffrey dün akşam saatlerinde Türkiye'ye doğru yola çıkmıştı ve Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan da yazılı bir açıklama yapıldı. Suriye özel temsilcisi James Jeffrey'nin Ankara temaslarına ilişkin ve o açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Jeffrey'nin 22-23 Temmuz'da Türk yetkililerle görüşeceği kaydedildi ve Büyükelçi Jeffrey ve Türk yetkililer Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını, Suriye ihtilafının çözülmesine yönelik Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının uygulanması ve DAEŞ'in yenilgisinin kalıcı hale getirilmesi gibi devam eden çabalarımız ele alacak şeklinde olmuştu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan dün gece saatlerinde yapılan açıklamada Jeffrey, evet dün yola çıktığını ifade ettik. Bugün ilk teması saat 14'te Dışişleri Bakanlığı'nda olacak. Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmede Türkiye'de Bakan Yardımcısı ve Büyükelçi Sedat Önal başkanlık edecek. Orada heyetler arası görüşme olacak. Ardından James Jeffrey saat 17'de Milli Savunma Bakanlığı'na geçecek. Burada da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüşme yapacak, bir araya gelecek. Jeffrey, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan da randevu istemişti. Ancak Kalın'ın programı uymadığı için Jeffrey ile Kalın arasında şu an için bir program yapılmadı. Görüşme olmayacak. Jeffrey'nin buradaki talebi karşılanmamış olacak. Gündeminde güvenli bölge tartışması var. Özellikle iki ülke arasında uzun bir süredir yürütülen bir konu. Suriye'nin Fırat'ın doğusunda kalan bölge için düşünülüyor. Burası için tartışılıyor, konuşuluyor ve burada güvenliğin kimin sağlayacağı, PKK-PYD'nin bölgeden nasıl arındırılacağı ve yani oradaki yönetimin nasıl şekilleneceğine ilişkin ve o güvenli bölgenin derinliğine dair görüşmeler vardı. Uzun bir süredir yürüyor. Bu konu gündeme gelecek. Menbiç mutabakatı vardı. Bilindiği üzere yaklaşık bir yıl aşkındır bu mutabakat aslında imzalandı ancak hala uygulamaya geçmedi. İlk imzalandığında 90 gün içerisinde hayata geçeceği belirtiliyordu ancak ifade ettik. Bir yılı aştı. Hala Menbiç yol haritası uygulanmadı. Menbiç yol haritası neydi? PKK-PYD'nin Menbiç'ten çıkartılması ve oranın halkıyla birlikte yeni bir yerel yönetim oluşturulmasıydı. İfade ettiğimiz gibi Washington-Ankara hattındaki bu yol haritası, bu mutabakat hayata geçmedi. Suriye'de anayasa yazım süreci var. Astana toplantısı var önümüzdeki günlerde ve Jeffrey'nin şöyle bir açıklaması vardı. Astana'nın fişini çekmek Den söz etmişti, bunun bahsetmişti. İşte Jeffrey'nin görüşme temaslarında, Ankara'daki temaslarında bu konuda yine gündeme gelecek ve Birleşmiş Milletler kapsamında Anayasa Komitesi'nin oluşturulması hususu tartışılacak. İdlib'deki son durumda yine Jeffrey'nin temaslarındaki başlıklar arasında yer alacak. İran'la Amerika arasındaki kriz devam ediyor. O konu gündeme gelmesini bekliyoruz ve aynı zamanda Ankara-Washington hattındaki son günlerde zirveye çıkan S-400 ve F-35 tartışmaları da bu manada masaya gelecek ve bu konularda görüşülecek. Özellikle Amerika yaptırım konusunda ilk etapta Türkiye'yi F-35 projesinden askıya aldı, çıkartma girişimi var. Bunun yanı sıra CAATSA yaptırımlarına uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Ankara'nın çeşitli açıklamaları var. Washington yönetiminde görüş ayrılıkları olduğu söyleniyor. İşte bütün bu konular James Jeffrey'nin iki günlük Ankara temaslarında, Ankara ziyaretinde gündeme gelecek. Özetleyecek olursak Jeffrey saat 14'te Dışişleri Bakanlığı'nda olacak. Saat 17'de de Milli Savunma Bakanlığı'nda olacak. Burada da Bakan Hulusi Akar'la bir araya gelecek. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Suriye özel temsilcisi James Jeffrey. Erkan.
Peki, teşekkür ediyoruz Gürkan aktardığın bilgilerden.